D vitamini eksikliği fark etmeden hayat kaliteni düşürüyor olabilir. Peki vücudun hangi sinyalleri veriyor? 1. Sürekli yorgunluk ve halsizlik. Enerjin düşükse, uyumana rağmen kendini bitkin hissediyorsan, D vitamini seviyen düşmüş olabilir. 2. Kas ve kemik ağrıları. Kemiklerinde ya da kaslarında açıklanamayan ağrılar varsa, bu eksikliğin önemli bir göstergesi olabilir. 3. Sık sık hastalanmak, D vitamini bağışıklık sistemini destekler. Sürekli grip, soğuk algınlığı gibi şeyler yaşıyorsan, eksiklik olabilir. 4. Ruh hali dalgalanmaları, mutsuzluk, depresyon eğilimi gibi belirtiler D vitamini eksikliğine bağlı olabilir. Beyin fonksiyonlarını da etkiliyor. 5. Saç dökülmesi. Yoğun saç dökülmesi yaşıyorsan sadece stres değil, D vitamini de bu durumun nedeni olabilir. Bu belirtiler sende de varsa basit bir kan testiyle kontrol ettirebilirsin. Eksikse doktor kontrolünde takviye almayı ihmal etme. Daha fazla sağlık bilgisi için takipte kal.